Çok lezzetli kakaolu kurabiye tarifi geliyor. Tarifin detayları açıklama kısmında yazıyor. Kaseye tereyağı ve toz şeker ekleyip spatula ile krema kıvamını alana kadar karıştırın. Üzerine yumurta ilave edip karıştırmaya devam edin. Ayçiçek yağı ekleyip karıştırın. Ve un, kakao, nişasta, kabartma tozu ve vanilin ekleyip önce spatula ile karıştırın. Ardından yumuşak kıvamlı bir hamur olana kadar hamuru yoğurun. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bezeler koparıp yuvarlayın. Ve pişirme kağıdı serdiğiniz fırın tepsisine bezeleri dizin. Mikser çırpma teli ile şekil verin. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında on iki ila on dört dakika pişirin. Soğuduktan sonra kurabiyeleri tepsiden alın ve isteğe bağlı olarak eritilmiş bitter çikolata ve beyaz çikolataya batırın. Üzerine file Antep fıstığı ile süsleyin ve çikolata katılaşana kadar buzdolabında bekletin. Ardından servise sunun. Afiyet olsun.